Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün e, on seviyede ağır tanklarımız var. Birazcık yine ağır tanklardan bahsedeceğiz. üç tane on seviyede güzel ağır tank savaşım var. E, bir tane de sekiz seviyede ağır tank savaşı koydum. Ama onun konsepti konusu birazcık farklı. E, ona son videoya ekledim. Onu da son şeyde, e, oyunda anlatırız. Şimdi E beş ile başlayalım. E beş sevdiğimiz bir, e, abimiz kendisi. Güzel bir on seviye ağır tank. E, her yola geliyor arkadaş kendisi. Çok iyi bir kule zırhı var. Ön zırhı da iyi. Alt zırhı kapatırsanız çok iyi bir top eğimi var. Güzel bir topu var. E, ekstradan bu hızlı hareket etme ve, e, gelen atışları engelleme bonusları falan filan da var. Ekstra zırh bonusuyla birlikte. Çok kullanışlı bir ağır tank, kesinlikle tavsiye edilir. Ben on seviye girdiğim zaman <clears throat> bir E beş maçı atmadan çıkmam açıkçası. on seviye bir ağır tank oynayacaksam E beş ve E yüz benim favorilerimdendir. E yüzü keyfine oynarım. E beşi de gerçekten, e, I S dört gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Düzgün kullanıldığı zaman çok iyi işler yapabilen, çok da keyif veren bir ağır tanktır kendisi. Şimdi, e, oyunlardan devam edelim isterseniz arkadaşlar. Kadim piramitlerdeyiz. Orta kısma geldik. E, en başta ortaya giren bir Behçet tankımız vardı. Ona güzel bir atış yaptıktan sonra burada yine bir Sheridan'a atışımız vardı. Sonrasında ilerlemeye karar verdim ama hesapta olmayan bir tane F V iki yüz on beş B yüz seksen üç var. Şurada bir, e, V T off görüyorum. Aslında ben V T için gelmiştim buraya ama e, bu arkadaş yaldır yaldır da geliyor. Harbi geliyor. E, baktım iyice niyeti bozdu. Adam bayağı bir canı kaybetti ama herhalde dedim vuracak bana. Şeye, zırh bonusuna bastım, en azından düşük çeksin falan. İsabet bile ettiremedi. Buraya <laughs> geldi ama hiçbir şey yapamadı. Çok gerçekten acınası bir durum. Ee, son mermiyle onu bitiriyoruz. Şimdi V T off burada çok fazla korkmama gerek yok. Çünkü atışını yaptığını gördüm. Geri çekiliyor. Ona doğru ilerleyeceğim artık arkadaşlar. Geliyor bakalım. Genelde bu tarz atışları, hızlı atışları, hareket halindeki atışları sektirirsiniz. Ee, V T'de düzgün nişan alamadı muhtemelen. H mermiyle onu da çekiyoruz. Şimdi karşımızda bir başka avcı tankı. onuncu seviyede, e, belki de en yüksek delen avcı tanklardan bir tanesi. Hareketsiz kalmamanız gerekiyor. Tamam, kulenin zırhlı eyvallah ama yine de o eskiden çok büyük bir kupulası vardı. O şimdi bayağı küçültüldü ama oraya iyi nişan alınırsa yine de vuruluyor. Oradan yiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Hele de böyle, e, Jagdpanzer E yüz gibi çok iyi delen tanklar varsa hareket etmeniz her zaman sizin adınıza faydalı olacaktır. Ben de ilgilenmiyor. Burada rahat rahat hasarlarımı veriyorum. Şu arkadaş da bir tane vurmadı. Neyse en son, e, ona da biz attık. Bakalım. Sol tarafta yine benle ilgilenmeyen bir T L yedi. Bakın T L yedi geriye çekilecekti ama şu atış onun ölümüne mal oluyor. Onu da güzel bir şekilde çektikten sonra ilerliyoruz. Bir tane E yüz var. Bayağı yüksek bir canı var gördüğüm kadarıyla. Evet, hatta artık bir tek o var. Burada hızlı bir atış, e, isabet etmiyor.
Ee, onun da atışını yaptığını gördüm. O yüzden gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Bu tarz işleri düz zeminlerde veya yokuş aşağı zeminlerde yapabiliyorsunuz. Yani kısmen böyle yavaş ağır tankları hızlı bir şekilde, özellikle şu motor bonus gücünüzü de e, kullanmamışsanız onu da basarak e, medium vari bir hareketle düşman tanklarını çevirebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi düz bir zemin ve e, veya yokuş aşağı bir zemin olmalı. Yoksa yokuş yukarı çok fazla mümkün değil. Evet, son mermiyle de E yüzün işini bitiriyoruz. beş bin beş yüz hasar. Güzel bir deneyim. bin beş yüz seksen altı idi galiba. beş kill ile karşılaşmayı bitiriyoruz. Gayet güzel bir E beş oyunu. E beş keyiflidir. Genelde isabetlidir topu falan. E, sizi herhangi bir şekilde üzeceğini tahmin etmiyorum arkadaşlar. Full line'ı vardı bu serinin yanlış hatırlamıyorsam. Oradan da bakabilirsiniz. Gerçi epey zaman önce çekmiştim ama e, yine de faydanıza olacaktır seviyesindeki tanklara, serisindeki diğer tanklara da göz atabilirsiniz oradan. Şimdi ikinci karşılaşmamız I S dört ile. E, burası Vaha Palmiyeleriydi galiba. Orada ilerliyoruz. Şöyle bir takım yani C'ye gitmiyor gibi oldu. Hem B'ye hem de bizim bu tarafa geliyorlar. Bakalım. E, burada topumuz çok iyi eğilmese de en azından bakın şurada rakibe güzel atışlar yapabiliriz. İlk atış refleks olarak hızlı bir şekilde ama aşağı inince Progetto. Progetto basıyor, evet, ilginç bir şekilde basıyor. Muhtemelen burada grill'i gördü kendine. Dedi ben buna üç tane mermiyi saplarım. Bunların ikisi de attı, vuramadı bana. Hem I S dört hem grill. Grill de attıydı muhtemelen, vuramadı diye tahmin ediyorum. Ama burada sonradan gördüğünüz gibi umduğu ee, başına gelmedi arkadaşım. Muhtemelen buradan kaçarım diye düşünüyordu veya aslında ne düşündüğünü de pek e, bilmiyorum. Ya bu tarz bir yerden çok zor kaçarsınız gerçekten. Neyse, karşıda bir I S dört var, bir A M X var. Progetto'yu hallettikten sonra şimdi onlara doğru kerkinebiliriz burada. Bakalım, A M X bizim için kolay hedef. Özellikle böyle bir pozisyonda hem bizi delmesi zor hem de bizim onu delmemiz kolay, ancak e, çok isabetli olmayan bir topumuz var. Az önce E beşte bahsettiğimiz o güzel top yerini yine fena değil ama sonuçta bir Rus topu arkadaşlar ve fazla da e, sizi memnun etmesini beklemeyin böyle bir topun. Sağ tarafta birkaç tane düşman tankı görüyorum ama onlara vururken sol taraftaki I S dört de bizi kesiyor. A M X de bu arada bayağı bir az hasar alarak buradan kurtulmayı başarmış. Karşımıza I S dört gördüğünüz gibi alt zırh deliniyor, yani alt plaka. Ee, birazcık açı vermeniz gerekecek ona illaki. Bakalım, ilerleyeceğim. Şimdi sağ tarafta da A M X var. Bu atışım paletine gidiyor. Aynı zamanda Y K yüz de muhtemelen kaçırdı atışını. Karşıda başka bir Y K yüz, ondan yememek için geri çekiliyorum. Şimdi yine alt zırhına I S dördün güzel bir atış. Şu an iyi bir pozisyondayım. Fena olmayan da bir can puanım var. Tekrardan bakacağım. A M X gözüküyor. Buradan ona güzel bir atış yapıyorum ve sağ koridoru kullanmaya karar verdim.
Şimdi sağ koridora doğru gireceğim. Karşıda E yüz görüyorum. Jagdpanzer E yüz, orada dikkat etmem gerekiyor. E yüz benimle ilgilenmiyor. Bu tarz tanklara heat atmanız gerekecek arkadaşlar. E yüz gibi e, zırhı kuvvetli tanklar normal mermiyle çok zor delinir. Düzgün zırhlar olduğu için de heat'te de kolay delersiniz. İyi nişan alırsanız. Jagdpanzer E yüz benimle ilgilenmiyor. Güzel bir şekilde vurduk. E, yüksek hasar da verdik. Full çektik. E, skill atışımıza denk geldi. Gayet de iyi oldu. Şimdi bakalım E yüz orada takılıyor. Açı vermeye çalışacak muhtemelen ama e, burada açı atamayız tabii ki. Yalnız şöyle çıkarsan kafana yersin bu mermiyi <laughs> E yüzcüm. Evet. Şimdi A M X orada doldurdu muhtemelen şarjörü. E, Yak E yüze e, halleniyordu. Arkada da I S dört var. Bir an bir I S dörde gideyim mi diye düşündüm. Sonra vazgeçtim dedim. Ondan sonra Yak E yüze hani hallenecek. Ben en iyisi şuraya gireyim. A M X'i çekeyim. Oradan da devam ederim. Şimdi e, burada mermiyi vurdum. Yine bir tane Jagdpanzer E yüz benimle ilgilenmediğini fark edince hemen e, alt tarafına doğru güzel bir atışla arkasına doğru geçiyorum bakalım. Burada adrenalini de bastım. Arkasındayım artık. E, muhtemelen ben de. Evet, onu da güzel bir şekilde alıyoruz. I S dört geliyor. Bakalım. Mesela bakın burada da bir atış göstereceğim. Şöyle atışları hızlı yapmayın arkadaşlar. Hele böyle heat'le falan hiç yan tarafını denemeyin. Ben burada refleks olarak yine attım. Ee, çoğu mermi seker. Ön, ön tarafa atacaksınız. Heat atacaksınız. Yan tarafa kesinlikle atmıyorsunuz. Ayrıca açı vermiş bir I S'i yan tarafına da atmıyorsunuz. Ee, çoğunu sektirir. Ön plakaya heat atabiliyorsanız veya dik duruyorsa normal mermiyle de alt plakasına vurmanız gerekir I S dört'ün. I S dört özellikle açı yapma konusunda çok iyi bir tanktır. Ön alt zırhını sakladığı zaman da hem ön üst gövde zırhıyla hem de e, kule zırhıyla çok etkili bir tanktır. Burada fark ettiyseniz A P mermim bitmiş. Ben fark etmemiştim. Şuradaki kamyonete çarptı A P mermim. Bakın burada da iyice bekliyorum açığa çıksın diye. Çünkü önde bir kamyonet daha vardı. E, A P mermi bittiğinde heat mermiler patlayıcı mermiler biliyorsunuz. Bazı tanklarda e, altın mermimiz heat mermi oluyor. Onları da engellere, özellikle böyle çalı çırpılara falan atmamanız lazım. Tanka daha gitmeden onlara e, çarparak patlayabilir. Yine güzel bir hasar, beş bine yakın bir hasarla tanka saldık. Bayağı e, kill sayımız fazlaydı. Epey de bir yüksek deneyim verdi. Evet, üçüncü karşılaşmamız. on seviyede ağır tanklardan böyle ortaya karışık bir video yapıyorsam içinde muhakkak E yüz olacak demektir arkadaşlar. Çünkü E yüz on seviyede benim en çok keyifli oynadığım tankların başında gelir. Yani Diğer tanklarla birkaç maç atıyorsam bununla on maç atıyorumdur. O yüzden E yüzde video çıkma ihtimali daha yüksek oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Bugün sabah oynamıştım. Yani birazcık oynayayım falan dediğim. E, öğleye doğru muydu öyle bir şey. Böyle güzel bir video denk geldi. Şimdi bakın maçın başında City diye yazdık. Ya iki tane medium tankımız yine de yukarı gitmeyi, e, diretiyor. Üstünlük kipi oynamıyorsanız, karşılaşma savaşındaysanız her zaman yukarı taraf avantajlıdır arkadaşlar. İstisnasız ben yukarı giderim. Ama ya istisnasız derken kimse yukarı gitmiyorsa tabii gitmem de. Mümkün mertebe yukarı gitmeye çalışırım. Ama üstünlük kipinde oynuyorsanız ve takımınız yoğunluk olarak şehir tarafına gidiyorsa yine yukarı gidebilirsiniz ama her zaman kendinizi kaçacak şekilde ayarlamanız gerekir. Onu da şey yapacaksın. Ben burada hiç durmadım. Direkt bastım ki base'e kadar, buraya kadar kimseyi de aç, açamadım. Ya bu demek oluyor ki bütün takım, rakip takım yukarıda. Çok hızlı bir şekilde bunun bilgisini sana vermişim zaten. Minimap'i kontrol edeceksin. Lan adam A base'e kadar gitmiş, kimseyi açamamış. Demek ki heriflerin hepsi yukarıdan geliyor. Oradan tüyeceksin abi. Tüymeyince işte herifler ikisi de orada öldüler maalesef. Burada yüz on üç birini daha indirince üç bir geriye düşüyoruz. Şimdi işler sıkıntılı. Şehre tekrardan indiler. Base'i aldılar. Çift base onlar da. Base avantajını kaybettik. Puan avantajını kaybettik. Sayı avantajımızı kaybettik. İşler sıkıntılı. Biraz yüz on üçü bekledim. Baktım gelmiyor. Derken çıktı. Güzel bir atışı burada vuruyorum. Sağ tarafa otuz B geliyor. Açı vermeye çalışacağım ama güzel bir şekilde vurdu. Paletimi de kırdı. Helal olsun. Neyse devam edeceğim. Burada e, özellikle kişi sayısını azaltmak bakımından arkadan gelecek atışı da göze alaraktan şu yüz on üçe gideyim dedim ama yüz on üç öldü. Kısmet otuz B'nin götüne H E'ymiş, artı skill'li mermimizmiş. Yani delişli üç atıştan sonraki dördüncü atışımızmış. H E mermi olduğu için de bin iki yüz vurduk arkadaşlar. Bayağı bir acıtmıştır. Bir H E mermi de burada şu arkadaşa geliyor. Yaklaşık dokuz yüz hasarda T doksan beş E altıya vuruyoruz. Bu tankı bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Bir kere alfanız yüksek. Yani diğer hiçbir tankta, birçok tankta olmadığı gibi ayrıyeten yüksek patlayıcı merminiz de binin üzerinde vuruyor. Hele de böyle denk getirirseniz bin iki yüz falan vuruyorsunuz. O yüzden çok keyifli bir tank gerçekten. Ee, Sheridan bizim orada şeyi Obje yedi yüz dördü piç ediyor. Ee, yedi yüz dört de işi bilmeyen bir eleman olduğu için hani bir türlü adamı bana şey yapamadı yani. Yani arkana geçmesini engelle de bari benim tarafta kalsın ben vurayım. E, baktım olacak gibi değil. T doksan beşe altıyı çektim. Şimdi bu elemana yardıma gidiyorum. Güzel bir şekilde geçerken hızlı bir atışla onu da alıyoruz. Şimdi sırada base'ler var. Evet, yedi yüz dört Progetto'yu almayı başardı. Neyse en azından, e, kolları falan iş görüyor arkadaşlar.
Ee, devam edelim bakalım. Base'imizi aldık. Artık altı beş iki kişiyiz ama çok yüksek bir can puanım var. Yani teke tek bile olsam şu noktadan sonra maçı vermem. Burada da biraz yedi yüz dördü engelledim. Sen bir dur bakayım. Maçı zaten ben oynuyorum. Bırak da hasar da ben yapayım ama herif diğer <laughs> tarafa kaçtı abi. <laughs> Neyse, Allah'tan bizim yedi yüz dört işi çok bilmiyor da e, burada yetişip de bir tane H mermi şurada V T Of'a çakabildim. Birazcık düşük vurdu ama olsun. Yine de güzel bir hasar yapmamıza vesile olmuş oldu. Zor bir maçı zor da olsa çevirmeyi başardık. Bakalım ne kadar? beş bin iki yüz altmış beş hasarımız var. E, bin beş yüz küsürde bin beş yüz seksen altı yine bir deneyimimiz mevcut. Gayet güzel bir oyundu. Şimdi son karşılaşmaya geçiyoruz. on seviye ağır tanklar karışık. Burada bitti arkadaşlar. Şimdi bu maçı koymamın sebebi şuydu. Ee, sekiz seviye girdik. Oyunu domine edebileceğimiz yedi seviyelerin bolca olduğu bir karşılaşma. Çok fazla sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum. Yalnız, e, benim açımdan sıkıntılı olabilecek bir noktası üstünlük olması. İkincisi de şu sağımdaki öküz. Öküz diyorum, kusura bakmasın, öküz yani. Hatta öküz bile demesem iyi olur. Öküzlere hakaret olacak. Ne oldu belli olmayan bir şey arkadaşlar. Takımınızda tanımadığınız, iyi klandan olduğunu bilmediğiniz kimseye güvenmemenizi gösteren bir oyun olacak bu maçın sonunda özellikle. Şimdi takım böyle bir sağ tarafa gidiyor gibi oldu. Üstünlük kipinde de biliyorsunuz her zaman sol tarafa aşağı gitmeyiz. Hele de böyle bir tankım varsa ben kesinlikle gitmem zaten. Burada I S üçü şöyle bir kestikten sonra güzel bir atışla ilk hasarımızı veriyoruz. Orta tarafa gireceğim. Hem Carnarvon'ları hem I S üçleri buraya girdi. Ben de şurada açıyı vererekten sağ tarafta da Cheeto S P G'yi gördüm ama o çok benim için önemli bir hedef değil. Önce dedim şu I S'e Carnarvon'u bitirelim. Ondan sonra ona döneriz. I S'te zaten küçük top varmış ama vurmayı başardı. Şimdi, e, şu arkadaş mesela L T T B bir tane gold atsa tertemiz. Şu adama mermi atmak zorunda kalmayacaktım ama beş yüzlük mermiyi beş cana atmış olduk. Birinci fiyasko burada zaten arkadaşlar. Neyse. Carnarvon benimle ilgilenmiyor. E, sol tarafa gidenler patır patır dökülüyorlar. Nasıl dökülüyorlar bilmiyorum. Adamların dördü zaten burada lan. Carnarvon burada. I S üç burada. I S burada. Sağ tarafta Cheeto var. Yani neyin peşindesiniz? Nereye gittiniz? Nasıl ölüyorsunuz orada? Neyse. Yapacak bir şey yok. Burada hasarları vermeye devam ediyorum. Carnarvon'u da aldıktan sonra sağ tarafa doğru döneceğim. O andavalı görüyorsunuz arkadaşlar. Hala orada Cheeto S P G ile uğraşıyor. Abi D P M sende, zırh sende, hareket kabiliyeti sende. Biliyorsunuz artık İngiliz tankları da bu Amerikanlar gibi. Hatta ilk başta İngilizlere mi gelmişti bu? O serideki tanklar da Black Prince olsun, Carnarvon olsun. Bunlar da hem zırh bonusu oluyor hem hareket bonusu oluyor arkadaşlar. E beşte anlattığım şeyler bu tanklar için de geçerli. Ee, onları kullanaraktan gerçekten belli bir müddet bir medium tank kıvamında zaten çok iyi bir topunuz var. E, zırh bonusunuzla birlikte her şeyin olduğu böyle neredeyse E, hani Terminator gibi bir tank oluyorsunuz ama hele de böyle sekiz yedi bir maça denk gelmişsiniz. Bir tane yedi seviye tankla bir saat uğraştı orada ya. Gerçekten çok ilginç. Neyse. Bende de hata var. Niye bende de hata var? Böyle bir andavalı. Yani görüyorsun işte abi, bunu artık izaha gerek yok. Bu adam işi bilmiyor. Buna güvenmeyeceksin. Oyunun sonunda o herife güvendim birazcık. Dedim bir şeyler yapar herhalde ama yapmıyor. Şimdi base'ler maalesef rakip takımda görüyorsunuz. O hemen hızlı bir şekilde buraya geldim. Arkadan şu an benim burada olduğumu bilmeyen, fark etmeyen bir arkadaş var. Ona güzel bir sürpriz yaptıktan sonra iki kişi kaldılar. İkisi de yedi seviye, o tarafa doğru dönüyorum. Bakın ön tarafta bu gerzek ikisini karşıladı. Sektiriyor da yani ki sektirirsin. Carnarvon'sun abi, zırhın var yani, yok değil. Ben ilk başta şu T yirmi üç E üçe bir hani gözümü diktim. Sonra baktım şu herif daha kolay hedef gibi. Bir de canı yüksek olunca gözüm döndü <laughs> arkadaşlar. Biraz da bende de var. Dedim şu canı yükseğe gideyim. Sol tarafı da kesiyorum. Herif kayboldu. Base'e doğru gidecek. Lan dedim herhalde şu gider. Baktım gitmiyor gibi. Dedim T yirmi üç E üçü mü kovalayayım falan. Burada arada kaldım. Ne yapayım ne yapayım? E, T yirmi üç E üçe doğru gidiyorum ama bir yandan buna bakıyorum falan. Neyse vurdum. Bizimkine bakıyorum. Hala olduğu yerde duruyor. Ama artık adamı kaçırdım. Dedim en azından bari hasarımı yapayım. Bari hani en azından onu yapayım. Neyse burada arka tarafından yine güzel bir şekilde V K'ya vuruyorum. V K kaçıyor. Ee, yakalayabilirsem bir tane daha atış yapacağım. Öbür eleman öbür base'i aldı. Maç gitti zaten artık. Yapacak fazla bir şey yok. Ben tabii maçta sinirden çıldırıyorum artık. Bu B'yi de alıyorlar. Herifi de kaçırdık. Bu nerede diye bakıyorum, götüme gelmiş. Full canla takılıyor arkamda abi. İnanılmaz gerçekten. Neyse. Demem o ki e, kimseye güvenmeyin abi. Kel kör, kendi işini kendin gör. Evet. E, yine biz aslımızı aldık. Hasarımızı yaptık ama işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle adamlar maalesef oyunun içerisinde bir sürü. E, umarım keyifli olmuştur video sizin açınızdan. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.